Arkadaşlar selamünaleyküm. Yaesu F T M dört yüz telsizimizin duyma hassasiyetini ölçmek için sinyal jeneratörüne bağladım. Öncelikle cihazımızda yüz kırk beş beş yüzde ölçüm yapacağız. Susturmayı tamamen kapatacağım. Evet, şu an susturmayı kapattık. Sinyal jeneratörümüz şu an yüz kırk beş beş yüz ayarlı. Eksi yüz yirmi desibel sinyal basıyor. Şimdi yavaş yavaş düşürelim. Bakalım kaçta duymaya başlayacak. yüz on dokuzda duymadı. yüz on sekizde duymadı. yüz on yedide duymaya başladı. Ancak cihazın ekranında herhangi bir sinyal göremiyoruz. Ama duymaya başladı. Biraz daha yüksel-, e, sesi yükseltelim. Evet. yüz on iki, yüz on üç, yüz on bir, yüz on. Evet. yüz dokuz desibelde daha temiz bir, bir ses duymaya başladım. Sinyal sesi duymaya başladım. Ancak hala, e, cihaz sinyal şiddeti göstermiyor. Biraz daha düşüyorum. Evet, yüz altı. Ses gittikçe bu arada daha netleşiyor sinyal sesi. Evet. yüz bir desibelde cihazımızda, e, bir sinyal şiddeti görmeye başladık. Ve ses daha netleşti. Düşüyorum. Evet. Eksi doksan üç desibelde sinyal şiddeti cihaz üzerinde biraz daha arttı ve se-, ses daha netleşti. Arka plandaki gürültü kayboldu. Gittikçe, e, sesi arttırdıkça desibeli, e, tabii ki ses netleşiyor. Evet, sinyal şiddeti de artmaya başladı ekranda. Eksi seksen altı, seksen beşte yine arttı. Devam ediyorum. Eksi seksen ikide neredeyse full, full'e yakın bir, e, sinyal seviyesi gösteriyor. Biraz daha artırıyorum sesi. Evet. Eksi yetmiş yedi desibelde full sinyal görüyoruz.